Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam programımızda Yüzakı Dergisi'nin Haziran iki bin yirmi üç sayısından yazılar paylaşacağız. Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Gayret Ehli Arasında Yaşanan İmtihanlar başlıklı yazıyı paylaşıyoruz. Gerek vakıf, dernek gibi sivil toplum kuruluşlarında, gerekse resmi teşkilatlarda eğitim, irşat, yardım, hizmet ve benzeri gayretleri üstlenen insanlar arasında zaman zaman bir takım imtihanlar yaşanıyor. Geçimsizlikler, küslükler, ithamlar, zanlar, dedikodular vesaire. Başka insanlar dünyevi mesleklerle iştigal edip vaktinin ancak kısıtlı bir süresinde uhrevi işlere vakit ayırabiliyor. Gayret ehli ise iş ve hizmeti, maişet teminiyle ibadeti birleştirmiş. Ne mutlu bir şeref. Lakin bu gayretlerin büyük bir şerefi olduğu gibi büyük tehlikeleri de söz konusu olabiliyor. Bir yerde mükafat ne kadar fazlaysa tehlike de o kadar büyük demektir. Gayret ehlinin vazifesi insanları ateşten kurtarmak. Fakat önce kendisini kurtarabilmesi şart. Nasıl uçaklarda anons ediyorlar? Acil durumlarda önce kendi maskenizi takın, sonra çocuğunuzun maskesini takın. Gayret ehli önce kendisini ateşten kurtarmalı. Takvalı, güzel ahlaklı, hoş geçimli olmalı. Aksi takdirde gayretlerin içinde yaptığı taktik hatalar yüzünden böyle bir hizmete hiç girişmemiş olmaktan daha kötü bir duruma düşebilir. Bir ömür sürdürdüğü gayretlerden büyük ecirler beklerken delik bir kovaya su doldurmaya çalışmışçasına yolun sonunda büyük bir kayba, hüsrana uğramış olur. Gayret ehli olarak bizler herkese vaaz eden, nasihat eden kişileriz. Fakat zaman zaman kendimize dönmemiz, kendimizi sorgulamamız, kendimizi hesaba çekmemiz elzemdir. Hatta imkan dahilindeyse sevdiğimiz, nasihatine güvendiğimiz kimseleri çağırmamız, gel beni bir izle, kontrol et, bir bak, benim eksiğim ne, hatam ne, kusurum ne, problemli olan yönler neler, bunları bana Allah rızası için söyle diye talepte bulunmamız lazımdır. Hazreti Ömer Efendimiz ücretini ödeyip bir zat vazifelendirmiş ki bu zat ona günlük olarak ahiret var unutma diye hatırlatmada bulunurmuş. Bir gün gelmiş ki artık senin hatırlatmana gerek yok. Bana daimi surette ahireti hatırlatacak, ölümü hatırlatacak sakalıma ak düştü diye söylemiş diye rivayet edilir.
Hatalarımızı söyleyecek birini bizim istihdam etmemiz lazımken, bir kardeşimiz çıkmış bizden şikayet etmiş. Gerek yüzümüze karşı gerekse amirimize, üst mercilere bizim yanlışlarımızı iletmiş. Buna üzülmememiz, sevinmemiz lazım. Onun elini ayağını öpüp ona teşekkür etmemiz gerekir. Bu kişiyi Allah'ın bir lütfu olarak görmemiz lazım. Bu kişi haklı olabilir veya haksız olabilir. Bunun hiçbir ehemmiyeti yok. Mühim olan bu kimse bizim karşımıza geçmiş ve şikayetini bize veya bizden daha üst bir makama anlatmış. Hazreti Ömer'i halife olduğunda üzgün gören Hazreti Huzeyfe, üzüntüsünün sebebini sorar. İdareciliğin mesuliyeti endişesinden dolayı üzüldüğünü öğrenince şöyle der. Bu mu sizi üzen şey? Vallahi yanlış bir iş yaptığınızda sizi düzeltiriz. Hazreti Ömer tekrar teyit ettirdi, çok sevindi ve şöyle dedi. Allah'a hamdolsun ki sizin içinizde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından yanlışımı gördüğünde beni düzeltecek kimseler var etti. Hazreti Ebu Bekir de şöyle hitap etmişti. Eğer siz bize nasihat ederseniz ve biz bunu kabul etmezsek bizde hayır yoktur. Eğer siz bize nasihati terk ederseniz, bize doğruyu, hakkı ve hakikati anlatmaktan vazgeçerseniz, o zaman sizde hayır yok demektir. Binaenaleyh bir kimse gelip bize bizden şikayet ettiğinde buna sevinmemiz lazım. Demek ki biz bu kardeşimizin bize gelip şikayetini arz edebileceği bir zemin oluşturmuşuz. Bu Allah'a hamd edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesidir. Ya bu kardeşimiz bize gelip bu şikayetini dile getirmeyip de içine atsaydı, ya bu şikayetiyle bize gelmeyip de alemlerin Rabbi olan Allah'a doğrudan arz etmiş olsaydı, halimiz nice olurdu? İkinci bir husus da önümüze bir fırsat düşüyor. Yani bu kardeşimiz haklı veya haksız olabilir. Haklıysa derhal o haksızlığı düzeltmemiz için ne güzel bir fırsat. Kardeşimizin haksız olduğunu düşünüyorsak ki ekseriya böyle bir savunma duygusuna çekilebiliriz. Böyle bir durumda da ona, kardeşim sen nahak yere bunu söylüyorsun. Bilmediklerin var. Bak işin iç yüzü öyle değil diye bir daha haklı olduğunda da gelmeye cesaret edemeyeceği bir şekilde davranmamak lazım.
Kardeşim, önce Allah senden razı olsun. Demek ki ben böyle ceberut bir idareci değilim. Bir kardeş olarak geldin, bana nasihat ediyorsun. Fakat şu hususları bilmen gerekir ki böyle bir takım durumlar var. Sen de bu hususlarda bana yardımcı olursan Allah senden de benden de razı olsun diye onun gönlünü yapmak lazım. Krizi fırsata çevirebilmek dedikleri işte budur. Gayret ehli olarak bulunduğumuz noktayı bir nasip olarak görmemiz lazım. Cenab-ı Allah rolleri de bizim aramızda taksim etmiş. Birine imam, birine cemaat olma rolünü vermiş. Birine idareci, diğerine memur olma rolünü vermiş. Nasıl bir film sahnesinde her oyuncunun rolü farklıysa, şu dünya sahnesinde de hepimizin rolü farklı. Bu sebeple bir hizmetin ucundan tutan bir insan yaptığı işi büyük veya küçük olarak değerlendirmemeli. Bizim o iş karşısındaki tutumumuz büyük veya küçüktür. Yani adam yemekhanede aşçı olabilir. Onun aşçılığı mı daha değerlidir yoksa söz söyleme yetkisi sahibi olarak idarecinin başında olan kişinin idareciliği mi daha değerlidir? Kim rolünü daha iyi oynuyorsa o Allah katında büyük ödülü alır. Ehli gayretin unutmaması gereken bir nokta şudur. Birbirimizi sevmeye mecburuz. Şu hadisi şerife göre birbirimizi sevmemiz imanımızın gereğidir. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Birbirimizi sevmekte problem yaşamamamız şart. Hele ehli gayret olarak bir yandan insanların hidayeti için gece gündüz koşturacağız, bir sürü paralar harcayacağız, diğer taraftan imanımızla ilgili bir takım problemler yaşayacağız. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın sözleri, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın ayetlerindeki ifadeler çoğu zaman hem hakiki hem mecazi mananın murad edildiği ifadelerdir. Şöyle ki biz cennet denildiğinde ahirette Cenab-ı Allah'ın bizlere mükafat olarak vereceği cenneti, iman denildiğinde de Allah'a, peygamberine, kitaplarına, meleklerine ve elçilerine inanmayı anlıyoruz. Fakat mecazen ve yan manalar bakımından cennetle dünya cenneti yani huzur ve saadet içinde bir dünya hayatı da anlaşılabilir. Yaşadığımız toplumu, idare ettiğimiz müesseseyi cennete, yaşanabilir bir ortama çevirmek istiyorsak, iman yani güven olmazsa olmaz. Bir yerde güven yoksa o yerde cennet olmaz. O yer bir gül bahçesi haline gelmez.
Bu hadis-i şerifin devamında da böyle bir incelik var. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. Aranızda selamı yayınız ne demek? Her gördüğümüzde selam verince birbirimizi sevmiş olur muyuz? Selamı yaymanın bu manası yanında selameti, esenliği, zarar vermeme prensibini yaymak da anlaşılır. Şu hadisi şerifteki gibi. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların selamette olduğu kişidir. Selam demek, benden sana zarar gelmez demek. Benden sana kışın soğuğunda sıcaklık, yazın hararetinde bürudet, serinlik gelir. Selamet bu demek. Cennete girmenin şartı ayeti kerimede kalbi selimle tarif edilmiş. Kalbi selim sahibi olan kimse o malın, mülkün fayda vermediği günde fayda görür. Peki kalbi selim ne? Diyor ki alimlerimiz, kalbi selim hiçbir Müslümana, hiçbir insana karşı içinde kin, nefret taşımayan, biriktirmeyen kalptir. Bunları söylemek kolay, bunları vaaz etmek kolay ama hayata geçirmek zordur. İnsan kalbi hassastır. Hatta öyle ki içeriye biri gelse şöyle bir bakar, birinin yer vermesini bekler. Kimseye yer vermese ondan bile alınır. Kardeşi hakkında tebessüm etmedi, hoş geldin demedi diye düşünür. Halbuki onun belki bir derdi vardır. Yusuf aleyhisselamın kıssası. Kur'an-ı Kerim'in bu en güzel kıssasını da gayret ehli arasında yaşanan geçimsizlik problemleri açısından yeniden değerlendirebiliriz. Yusuf aleyhisselam, Yakup aleyhisselamın on iki oğlundan biridir. Yakup aleyhisselam, Beni İsrail peygamberlerinden mühim bir peygamber. Peygamber evladı olan on bir kardeş. Malum Yusuf'u çekemiyorlar, haset ediyorlar. Diyorlar ki, Yusuf'u ortadan kaldırsak babamızın muhabbeti bize yönelir. Yani istedikleri şey kötü değil aslında. Babamız bizi de sevsin, bizimle daha fazla ilgilensin. Kötü bir maksatları yok. Benzer şekilde şeytan bize de gelir der ki, sen daha büyük hizmetler yapacaksın. Ama şu filan şahıs var ya, onun varlığı senin hizmetine mani oluyor. O zaman formül basit, ayağını kaydır, hizmet sana mübarek olsun. Kıssa malum, döverler, kuyuya atarlar, üstüne taş yağdırırlar, sonra da kervana satarlar. Sonra Yusuf aleyhisselam Mısır'da bir hayat yaşadı. Peşinden bir rüyayla Yusuf aleyhisselam Mısır hazinelerinin, ekonomisinin ve ziraatının başına geldi.
Sonra kardeşleri geldiler. Yusuf aleyhisselamdan hayatlarını devam ettirebilmeleri için buğday talep ettiler. Bütün civar ülkelerinin halkının yaptığı gibi Yusuf aleyhisselamın önüne geldiler. Biz buğday istiyoruz dediler. Yusuf aleyhisselam onlara buğday verdi ve en son bir sahne var. Yusuf aleyhisselam yüzünden perdeyi kaldırıyor. Onlar Yusuf aleyhisselamı tanıyorlar. Yılların acısıyla intikam fırsatı gelmiştir. Fakat Yusuf aleyhisselam ne yapıyor? Yusuf şöyle dedi. Bugün size bir ayıplama, bir kınama yok. Ben hakkımı çoktan helal ettim. Allah da sizi bağışlasın. Çünkü O merhamet edenlerin en merhametlisidir. Yusuf doksan iki. Bir ima, bir gönderme, eskiyi akla getirebilecek bir şey yapılmayacaktır. Niçin Yusuf aleyhisselam bu gücü, bu kuvveti, bu manevi motivasyonu nasıl elde etmiş? Yusuf aleyhisselam ana aktörü, ana düşmanı görüyor. Şeytan diyor, yoksa bunlar peygamber çocukları, bunlar benim kardeşim, aynı babanın çocuklarıyız. Bunların bana kötülük yapmaları imkan ve ihtimal dışı. Ama ne var ki şeytan, benim ve kardeşlerimin arasını ayırmak için her türlü hile ve desiseyi yapar, yaptı da. Yusuf aleyhisselam krizi fırsata çeviriyor. Allah katında çok büyük değer ve ecir kazanıyor. Affet ki affedilesin. İfk hadisesi de ehli gayret arasındaki problemlerde değerlendirebileceğimiz bir hadise. Ayşe validemize bir gazveden sonra iftira atılıyor. Ayşe validemiz hasta olduğu için günlerce iftiradan habersiz bir şekilde evinde kalıyor. Ama Medine'de bir fitne kazanı kaynıyor. Her yerde Hazreti Ayşe validemizin iffetiyle ilgili konuşuluyor. Münafıklar olumsuz konuşurlarken müminler Hazreti Peygamber'in hanımına yakışır bir şekilde konuşuyorlar. Hatta rivayete göre Ebu Eyyub el-Ensari'nin hanımı bu konuşulanları hatırlatınca Ebu Eyyub el-Ensari, sen olsan ne yapardın diyor. Hanımı da asla öyle bir şey yapmazdım diyor. O da peygamberin hanımı senden daha temizdir diyor. Müminlerin anneleriyle ilgili düşünceleri bu. Ama mümin olanlardan bazıları da Allah'ın bir hikmeti, münafıkların sözlerine katılmışlardı. Burada Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimizin çektiği ızdırap, Ayşe validemizin hadiseyi duyduktan sonra çektiği ızdırap, Ayşe'nin babası Ebu Bekir Hazretlerinin çektiği ızdırap. O ailenin, müminlerin çektiği ızdırabın tarifini yapmak mümkün değil.
İşin bizim mevzumuza bakan kısmı, maalesef bu fitne kazanına katkı sağlayanlardan bir isim, Hazreti Ebu Bekir'in fakir bir akrabası. Ebu Bekir Efendimizin sadakalarıyla yaşayan, hayatını sürdüren bir kimse. Hazreti Ayşe validemizin tertemiz olduğuna dair Nur suresinden ayetler nazil olunca Medine'de bir sevinç havası oluştu. Hazreti Peygamber Efendimiz gülerek müjdeyi getirdi. Ebu Bekir Efendimizin üzerinden büyük bir sıkıntı kalktı. Bu işe karışan o yakınına şöyle dedi ve "Bundan sonra benden sana bir kuruş gelmez. Vallahi artık sana bir tasaddukta bulunmam" diye de yemin etti. Dövmedi, sövmedi, hakaret etmedi. Sadece yardımı keseceğine dair yemin etti. Fakat ne oldu? Cenab-ı Hak bir ayet-i kerime daha indirdi. İçinizden varlık ve servet sahibi kimseler, yakınlarına, düşkünlere ve Allah yolunda hicret edenlere kendi mallarından bir şey vermeyeceklerine yemin etmesinler. Onlar affetsinler, vazgeçip iyi muamelede bulunsunlar. Bir taraftan Ebu Bekir Efendimizin fazilet ehli olduğunu Cenab-ı Allah tescil etti. Diğer taraftan bu hadiseye karışmış olan zatın akraba olduğunu, fakir olduğunu ve Allah yolunda muhacir olduğunu da tescil ediyor. Gayret ehli öfkelenince kendisine bir kardeşi çelme attı diye onu kardeşlikten atmaya kalkıyor. Demek ki kardeşimiz bir hata yaptı diye bütün yaptıkları silinmiyor. Aramızdaki Müslümanlık bağı ve hukuku devam ediyor. Burada Cenab-ı Allah bir teklifte bulunuyor. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Nur yirmi iki. Yani Cenab-ı Allah Ebu Bekir Efendimiz'e diyor ki, Ey Ebu Bekir! Allah'ın seni affetmesini istiyorsan affedeceksin. Kimi affedeceksin? Namusuna dil uzatsa da, sana hakaret etse de kardeşini affedeceksin. Affet, affedilesin. Haklı olarak bazı kardeşlerimiz diyecek ki, böyle yaparsak zalimin yaptığı zulüm yanına kâr kalmaz mı? Adam dolandırsın, iftira etsin, hakka girsin. Nasıl olsa Müslümanlar beni affeder diye her türlü şeyi yapsın. Sonunda da biz onu affedelim. Bir de cennete girsin. Böyle olur mu?
Burada birkaç nokta var. Mukayese. Bir tarafta cennet, bir tarafta üçün beşin hesabını yapmak. Allah cennet vereceğim diyor. Sen ama benim hakkım şuyum buyum diyorsun. Üç beş yaşlarında iki çocuk kavga ediyor. Biri beş liramı aldı diyor. Diğeri almadım diyor. Çekişiyorlar. Buna şahit olan bir büyük devreye girse, kaç liranı aldı senin evladım dese, beş lira cevabını alınca da çıkarıp al sana elli lira dese, bu çocuğun ne yapması lazım? elli lirayı alıp sevinmesi lazım. Ama yok, ben senin paranı istemiyorum, illa o benim beş liramı verecek diye tutturursa, kendisi haklıyken haksız konuma düşer. Çünkü mesele para olmaktan çıkmış ve bir hınç, bir kibir, bir üstün gelme meselesi haline gelmiş demektir. Mühim olan kalbin temizlenmesi. Allah Teala burada sadece ve sadece zulme uğrayan kimsenin uğradığı zulmün yan etkilerinin izalesi için o kuluna affet diyor. Kalbini çerçöple doldurma, bu mikroplar seni imha eder. Haklısın, haksızsın, hiç ehemmiyet yok. Yatıyorsun, kalkıyorsun, bana bunu yaptı, bana şunu yaptı. Yok ben ona şunu diyeceğim. Yersin kendi kendini. Bütün bunlara gerek yok. Affet, sen senin defteri kapat. Peki diğer kişi eğer gerçekten haksızsa, onun için mesele tarafı ilahide devam eder. Nasıl dünyadaki bazı davalarda kişiler şikayetten vazgeçse bile kamu davası devam ediyor, bunun gibi sen kalbini temizle, o öfkeden, hınçtan, intikam duygusundan kurtul, işin kendine bakan tarafını temizle. Şöyle düşün. Ben Allah'la bir ticaret yaptım. Vekilim Allah'tır dedim. Allah'ın kulunu affettim. Ayet-i kerimede ne buyruluyor? Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Zilzal sekiz. Sen sadece davadan çekildin, gerisini vekillerin en güzeli Allah'a bıraktın. Binaenaleyh hizmet ve gayret ehli kalbi selim kıvamını yakalamalı. Kendiyle barışmalı, çevresiyle barışmalı. Hizmet ettiği insanları sevmeli ki hizmet edebilsin. Eğer hesapları biriktirirsek, onları gönlümüzde taşımaya devam edersek, o öyle bir ağırlık yapar ki iş göremez hale geliriz. Her ihtilafta kendimizi haklı görmeye kalkarsak, bunun sonu gelmez, kısır bir döngü olur. Hayır müesseselerini hizmet ve gayret üretmek yerine kendi haklılığımızı ispatlama arenasına çevirmiş oluruz. Vebale gireriz.
Cenab-ı Allah kardeşlerimizle olan hukukumuzda varsa krizlerimizi fırsata çevirebilmeyi nasip eylesin. Affedelim, bağışlayalım ki Cenab-ı Allah'ın affına ve bağışlanmasına, merhametine layık hale gelelim. Kıymetli dinleyenlerimiz, Sesli Dergi'de bu akşam Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Gayret Ehli Arasında Yaşanan İmtihanlar başlıklı yazıyı paylaştık. Yüzakı Dergisi'nin Haziran iki bin yirmi üç sayısında yer alıyordu. Aktardığımız bu yazı, kaçırdığınız programlarımızı ya da tekrar dinlemek istediğiniz yazıları radyomuzun internet adresinden erkam radyo nokta com'da arşiv bölümünde Sesli Dergi'den bulabilir ve tekraren dinleyebilirsiniz. Geceniz hayır olsun efendim. Hoşça kalın.